Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza durdurak bilmeksizin devam ediyoruz. Şimdi de sizlere Batı Karadeniz'in antik şehirlerinden bir tanesi olan Düzce ilimizden sesleniyoruz. Birbirinden güzel sunumlarıyla hizmet veren bir restoranta konuk olduk. Hemen yanımızda işletme sahibi Ruhan Bey bulunuyor. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Gözümüz gönlümüz açıldı diyebiliriz. Aslında o kadar güzel bir masa hazırlamışsınız ki bir kısmını tabii ki sevgili izleyenlere gösterebiliyoruz. Geri kalan kısmını maalesef ki masaya sığdıramadık. Tabii ki röportajın ilerleyen sürecinde bizler burada ne gibi hizmetler sağlıyoruz kısmını çok detaylı olarak konuşacağız ama öncesinde sizleri çok kısa tanıyalım. Daha sonrasında diğer detaylara değinelim.
bin dokuz yüz yetmiş beş Samsun doğumluyum. Aslen Samsunluyum. on iki yıldır Düzce'de ikametgah ediyorum. yirmi dört yıllık sigortacıyım. Sigorta sektörüne hala devam etmekteyiz. Son bir yıldır da gıda sektörüyle ilgili Batı Karadeniz'de faaliyet gösteriyoruz. Buradaki amacımız Karadeniz'e ait tüm damak tadını Türkiye'nin dört bir tarafına yetiştirebilmek, insanlara anlatabilmek, tattırabilmek. Bununla beraber biz Düzce'de bir yıl evvel başladık. Termepide olarak başladık. Bununla beraber kebap çeşitlerimiz ve kahvaltılarla da devam etmekteyiz. Biz e, Türkiye'deki seksen bir vilayetimizde e, insanların kahvaltı masalarında kullanmış oldukları o ile ait özgü hangi tatlarsa biz burada her hafta o tatları Düzce'deki yaşayan tüm vatandaşlarımıza tattırmak için aslında kahvaltı konseptine başladık. Ee, sabah sekizde itibaren gece on bire kadar aslında kahvaltı devam ediyor bizde. Kahvaltıya bir saat sınırlaması da getirmedik. Ee, özellikle hafta sonları, cumartesi günleri e, Karadeniz'e has e, lahana çorbası, mısır ekmeği, turşu kavurması e, ile beraber ve lahana sarması ile beraber de hizmet vermeye devam ediyoruz.
Of, nasıl da güzel olur. Ben de aslen Rizeliyim. Karadeniz'in yöresel lezzetlerine bayılıyorum. Peki kendi ürünlerimiz var. Yani aslında hazırlamış olduğumuz pide çeşitlerinde kullanmış olduğumuz ürünlerin tamamı sizlere ait. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Un bu işin temel taşı aslında pidede. Ee, olmazsa olmazı ki un özel bizim için hazırlanmış bir un. Ee, bu o hamurun hazırlanma şekli tabii bizim kırk yıllık ustalarımız var bu pidemizi yapan. Hamur gerçekten çok büyük bir özenle hazırlıyorlar. Bir bekleme süresinden sonra biz hamuru fırına servis haline getiriyoruz. Pidemiz maksimum iki buçuk dakika içerisinde fırın içerisinde kalıyor. Hamur kısmı kesinlikle yok. Tamamen pişmiş bir pide olarak çıkıyor. Bunun özelliği de hazırlanmasından kaynaklı.
Pidenin bütün iç malzemesini kendimiz hazırlıyoruz. Dışarıdan herhangi bir katkı malzemesi kullanmadan kendi hazırlamış olduğumuz hayvanlarımızı üç gün beklettikten sonra etimizi hazırlayıp iç kısımlarını hazırlayarak insanlara sunmaktayız. Yani burada anlatmak istediğimiz aslında kendi yemediğimiz hiçbir şeyi hiç kimseye ikram etmiyoruz, yedirmiyoruz.
Burada zaten lezzeti ciddi anlamda da etkiliyor diyebiliriz kullanılan özellikle ürünler. Gelen misafirlerimize de sunumları bu şekilde mi hazırlıyoruz?
Kesinlikle yani bütün misafirlerimize aynı şekilde karşılamasından uğurlamasına kadar aynı şekilde hizmet vermekteyiz. Çünkü burada insanların geldiğinde sadece yemeklerini yiyip yedikten sonra kalkıp gitmelerini istemiyoruz. Burada oturup güzel vakit geçirmelerini istiyoruz. O damak tadının nasıl anlatılır bilmiyorum ama hani keyfini sürmelerini istiyoruz. Bu ikramlarımızla beraber, masadaki tüm zengin çeşitliklerimizle beraber büyük bir keyifle yemek yemelerini sağlamaya çalışıyoruz burada. Müşterilerimizle beraber, çalışma arkadaşlarımızla beraber Düzce'de ve Düzce'den başlangıç noktasıyla tüm Türkiye'de hizmet vermeye devam edeceğiz ilerleyen zaman.
Herkesi de mutlaka buraya davet ediyoruz diyormuşum.
Kesinlikle bütün, bütün herkesi, özellikle yakın çevrede, yakın illerdeki olan misafirlerimizi, daha sonra Türkiye'yi gezmeye çıkmış tüm misafirlerimizi Terme Pide olarak Düzce merkezde bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Size ve ekibinize başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.